Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir modelle geldim. Kiremit rengi yazmama ona çok yakışacağını düşündüğüm sıralı bir model yapacağım. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdi yapmaya başlayalım. Zürafasını daha önceden hazırlamıştım. İlk olarak ipimizi sabitleyelim. İlk zürafaya ipimi sabitliyorum. Bir tane zürafa yapalım. Yaptığımız zürafaya geri dönüyorum. Ortasına düğümümü attım. Bir tane küçük pırpır yapalım. Şu şekilde. Tekrar pırpırın içerisine geri dönüyorum. Tepesine düğümümü attım. Yine buraya da bir tane pırpır yapalım. Son defa tekrar geri döndüm. Üzerine düğümümü attım. Buraya yine küçük bir pırpır yapalım. Hiç boşluk bırakmadan yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Şu şekilde geçiş yaptım. Tekrar bir zürafa daha yapalım. Yaptığımız zürafaya geri dönelim. Yine buraya da küçük bir pırpır yapalım. Tekrar geri dönüyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Geri dönüyorum. Yani üç tane pırpır üst üste olmuş oluyor. Şu şekilde tekrar yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Geçerken geçiş yaptığımız ipimiz fazla gergin olmasın. Şu şekilde biraz bombeli olsun.
Devam ediyorum. Hiç boşluk bırakmadan zürafa yaptım. Zürafaya geri dönüp üst üste üç tane küçük minnak pırpırlar yapıyorum. Pırpırlarımızın boyu ne kadar küçük olursa modelimiz o kadar şık duracaktır. Sıralı bir model olacak arkadaşlar. Tekrar yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Devam ediyorum. Hiç boşluk bırakmadan zürafa yaptım. Yaptığım zürafaya geri dönüp üst üste üç tane küçük pırpırlar yapıyorum. Modelimizin ilk aşaması bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Dilerseniz bu aşamayı ben bu şekilde tamamlayayım. Tamamladıktan sonra diğer aşamayı birlikte yapalım. Modelimin diğer aşamasına geçmeden önce burada size ip eklemesini de göstermek istiyorum. Düğüm olmadan şu şekilde ipimin sonunu elime aldım. Biten ipimi sol tarafa kaydırıp şöyle şu şekilde parmağımın arasına aldım. Diğer başlayacağım ipi de aynı şekilde zürafadan geçirip burada eklemesini yapmak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapalım. Evet arkadaşlar, ipimizin fazlalıklarını kesebiliriz. Diğer taraftakini de keselim.
Şu şekilde ekleme yaptığım yer hiç belli olmuyor. Şimdi devam ediyorum. Modelimin ilk aşamasını yapıp geldim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Sıralı çıtı pıtı bir model olacak. Henüz ütüsünü dahi yapmadım ama duruşunun güzelliğine bakar mısınız? Tıpkı ütülü gibi duruyor. Şimdi ikinci aşamayı yapalım. Bunun için yeşil ipimi aldım. İlk pırpırımıza ipimi sabitlemek istiyorum. Başlarken normalde iki defa doluyorum ipimi ama burada bir defa dolayacağım. Şu şekilde düğümümü attım. Buraya küçük pırpırlar yapalım. beş tane pırpır yapacağım. Normalde başlarken iki defa dolamamın sebebi düğüm daha pekişkin olsun, açılma yapmasın diye. Fakat başlarken bu sefer bir defa doladım ki yapacağımız pırpırlar sola doğru sırayla kaysın diye şu şekilde. Şu şekilde beş tane pırpır yaptım arkadaşlar. Bir tane boşluk bırakıyorum. İkinciye örneğimi koymam lazım. E, yalnız burada farklı bir renk kullanacağım. Yine bir boşluk bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Yine buraya da beş tane pırpır yapalım. Evet arkadaşlar, bu rengi de ben bu şekilde tamamlayayım. Diğer rengi birlikte yapalım. Diğer rengimizi de aralardaki boş bıraktığımız yerlere yapıyoruz.
Yani bir tane boş bıraktım. İkinciye pırpır işlemini uyguluyorum. Yine buraya da beş tane pırpır yapacağım. Siz isterseniz altı ya da yedi tane pırpır da yapabilirsiniz. Modeliniz daha zengin dursun istiyorsanız. Diğerine geçiş yapıyorum. Aynı şekilde buraya da beş tane pırpır yapacağım. Evet arkadaşlar, krem renginde ben bu şekilde tamamlayayım. Tamamladıktan sonra hem modelimin son haliyle hem de fiyat bilgisiyle geri, geri geliyorum. Modelimi tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şu şekilde. Bir de arka tarafından göstereyim. Sağdan sola yapan arkadaşlarım için. Şöyle bir miktar tutayım. Ayrıca ekran görüntüsü almak isteyenler için. Yine bu modelimi de çok severek yaptım. Renklerin uyumunu da çok yakıştırdım. Emeğime saygı için beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir de hala abone olmadıysanız abone olursanız ve aşağıdaki zil butonunu aktifleştirirseniz bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Yeni öğrenmeye başlayan arkadaşlarım için de yapması kolay, zevkli bir model oldu. Şöyle çıtı pıtı yazmayla olan uyumuna bakalım. Fiyat kısmına gelecek olursak, eğer bu sıklıkta yaparsanız ben aralarını birer tane boş bırakıp yaptım. Siz isterseniz aralarını iki de boş bırakabilirsiniz. İkişer tane. O zaman modelimiz biraz daha e, yapması kolay olur. Hem de fiyat bakımından. Eğer bu şekilde yaparsanız sekiz yüz ila sekiz yüz elli T L arasında değişen fiyatlara yapabilirsiniz. Tabi her zaman söylediğim gibi bu benim kendi el emeğimin fiyatı. İşçiliğe göre de fiyat değişiyor.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.